Merhaba sevgili öğrenciler. Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nin İletişime Giriş dersiyle sizlerle beraberiz. Bugünkü ünite başlığımız kurumsal iletişim. Sevgili öğrenciler, bu bölümde iletişimin yönetsel boyutunun en önemli odaklarından biri olan kurumsal iletişim olgusu ve onun bileşenlerine değinilecek ve etkin bir kurumsal iletişimi için nelerin gerekli olduğu irdelenecektir. Bu ders kapsamında sizlerin kurumsal iletişim kavramını tanımlayıp açıklayabileceği, kurum kavramı ve işlevleri özelliklerini tartışabileceği, kurumsal imaj ve bu imajın bileşenlerini bileceği, kurum kimliği ve temel unsurlarını değerlendirebileceği bir düzeye ulaştırmayı hedefliyoruz. Arkadaşlar, kurumsal iletişimi kısaca tanımlarsak, kuruluşların, devlet, bankalar, yatırımcılar, kamuoyu gibi çeşitli hedef kitlelere yönelik hedef kitlesini etkin duruma getirerek kurum niteliğinde gerçekleştirdiği iletişim çabaları olarak adlandırılmaktadır. Bu tanımlamanın ışığında genel olarak bakıldığında kurumsal iletişimin tecimsel ve tecimsel olmayan iki tür amacı vardır. Tecimsel amacı, ürünü temel alan iletişim olarak, örneğin ürünün tanınmışlığı, titiz, özenli tutumu ve önemli müşterilerin geri bildirimleri gibi sebeplerle gerçekleşebilir. Tecimsel olmayan amaç ise kuruluşun imgesi ne denli iyi olursa olsun satışların az olduğu durumlarda finansal durumun iyileştirilmesi için örneğin sendikalarla iletişim gibi yönelimler seçilerek ortaya konulabilmektedir. Konu da, konuyu daha açıklayıcı bir hale getirmek için kurumsal iletişim konusunda dikkat edilmesi gereken bazı noktaları ifade etmemiz gerekir. Bunlar sırasıyla şöyledir. Kurumsal iletişim, kuruluşta yönetim aracı olarak kullanılmalıdır. Planlama ve idarede kurumsal iletişim bir uzmanlık işi olarak belirlenmelidir. Kavram, uygulamada tüm kuruluş tarafından üstlenilmelidir. Koordinasyonu yüksek ölçüde verimlilik ve en az düzeyde sürtüşme olacak şekilde yapılmalıdır. Başarılı kurumsal iletişimin temeli, hitap edilebilecek olan hedef grubun kesin bir tanımıdır. Önemli olan bir diğer noktada kurum temellerinin kesin olarak saptanmasıdır. Yazılı olarak ifade edilmiş ve herkese açık olarak davranış ve karar prensipleri belirlenmiş olmalıdır. Kurumsal hedefler kesin olarak ifade edilmeli ve stratejik olarak uygulanmalıdır. Kurumsal iletişimin uygulanmasında profesyonel yardım alınmalıdır. Kurumsal iletişimin etkisinin kontrol edilebilmesi için bir değerlendirme kataloğu hazırlanmalıdır. Evet arkadaşlar, bilinmesi gereken önemli bir unsur da kurumsal iletişimin bir yönetim aracı olduğudur. Bu nedenle kurumların yönetim kadrolarının yaklaşımları bağlamında farklılıklar göstermektedir. Hedef kitle belirleme sürecinden sonra gerçekleşecek uygulamalar kurum karakteristiğinin bağlı olarak farklılık gösterir. Bunlara ek olarak kurumsal iletişim bir yönetim aracı olarak profesyonellik içermesi de zorunluluktur. Bu bağlamda kurumsal iletişim yönetişimi ön plana çıkmaktadır. Kurumsal iletişim, kurumun hedef kitlelere yönelik tüm iletişim çalışmalarını içerir. Kurumların gelişen dünyada hedef kitlelerin bilgiye daha kolay ulaşması sebebiyle şeffaflıklarını artırmaları gerekmektedir. Şeffaflığın bir zorunluluk haline gelmesi, kurumlar için iletişim çalışmalarının geliştirilmesini ve bu çalışmaların her türlü hedef kitleye yayılmasını zorunlu kılmıştır. Kurumsal iletişim yönetişimi, tanımlanmasındaki yönetişim kavramı ise kurumsal iletişimi tamamlayan bir fonksiyondadır. Yönetişim herhangi bir kurumun kaynaklarına hükmeden ve kullananların bu kaynakları nasıl bir açıklık, şeffaflık ve hesap verebilirlik içinde hangi maksatta kullandıklarını ifade etmektedir. Sevgili öğrenciler, kurumsal yönetim iletişimi, kurum yöneticisinin gerçekleştirdiği bir iletişim faaliyetidir. Tecrübeli bir yönetim, iletişimi şu amaçlara ulaşmak için kullanır. Kuruluş içinde kuruluşun paylaşılan vizyonunu geliştirmek, kuruluş liderliğinde güven olgusunu ve bunun sürdürülebilirliğini, süreç değişimini başlatmak ve yönetmek, çalışanların motivasyonunu sağlamak ve onları görevlendirmek. Az önce belirttiğim amaçlar doğrultusunda yönetim iletişimi bütünleşik kurumsal iletişimin uygulaması aşamasında dış ve iç hedeflerin güveninin kazanması ve ortak bir anlayış geliştirmek bakımından önemlidir. Burada sözü edilen sadece üst yönetici kesim değil, aynı zamanda orta ve alt yöneticilerdir. Kurumların istedikleri hedef kitle sadakatinin sağlanmasıdır. Ve bunun için de öncelikle yapılması gereken ortak anlayışın oluşması, bir iletişim çabasının sürdürülmesidir. Ortak bir hedef doğrultusunda kurumun kültür ve değerlerine uygun davranması beklenen çalışanlardan aynı zamanda kurumun varlığını sürdürülebilmesi ve büyümesi için gerekli çalışmaları desteklemeleri de istenir. Sizlerin de dikkatinizi çektiği gibi bu kadar büyük bir sorumluluk ve beklentinin geleneksel iletişim yöntemleriyle karşılanması mümkün değildir. Bu yeni durum karşısında yeni doğan ihtiyaçlara cevap verebilecek iç iletişimin özellikleri devreye girer. Kısaca ifade edersek bunlar kurum içinde tam ve doğru bilgi, serbestçe aşağı yukarı ve yatay gidebilen bilgi, işveren ve çalışanlar arasında güven ve itimat, sağlıklı ve güvenli çalışma şartları, dürüst ve tarafsız ödüllendirme, çatışmasız çalışmanın devam etmesi, her çalışan için zamanın çoğunluğunda çalışma memnuniyeti, kurumuyla gurur duymak ve kurumun geleceği için iyi düşüncelere sahip olmak şeklinde ifade edilebilir.
Arkadaşlar, kurumun hedeflerine ulaşmasına katkı sağlamak amacıyla çalışanları için yukarıda yer alan unsurları içeren bir çalışma ortamı geliştirmesi gerekmektedir. Ancak kâra giden yolda çalışanların çalıştıkları kurumla ilgili olumlu izlenimlerini dile getirmeleri ve çalıştıkları kurumdan gurur duymaları çalışanların kararlara katılımını sağlamakta mümkün olacaktır. Kararlara katılımı sağlamanın en önemli yolu ise çalışanın beklentilerini kurumun beklentileriyle buluşturan doğru iletişim stratejisini oluşturmaktan geçmektedir. Arkadaşlar, yönetim iletişimi kurumsal iletişimin ilk adımlarından birisi olarak nitelenebilir. Bu ön bilgiler ışığında kurumsal iletişim yönetimi kavramı daha iyi irdeleyebilmek için kurum, kurum imajı, kurum kimliği ve kurumsal iletişimin bileşenleri gibi konuların ayrıntı, ayrıntısıyla irdelenmesinde yarar vardır. Kurumsallaşma çabası insan eylemlerinin hemen hemen tamamında görülür. Issız bir çölde yaşayan bir insan bile eylemlerini rutinleştirir, sürekli hale getirir, yani kalıplaştırır. Kurumlaşma, düzenli, dengeli ve bütünlük arz eden bir form ve yapının oluşması demektir. Diğer bir ifadeyle kurumlaşma, insan davranışlarında düzenli, dengeli ve bütünleşmiş eylem kalıplarının oluşmasıdır. Kurum ise en genel anlamıyla insanların belli örgütlü ve zaman ve örgütlü yerde birlikte olduğu, belli üretim, üretim tarzı ve ilişkilerini karakteristiğini taşıyan belli nedenlerle oluşturulmuş amaçlı yapılardır. Kurum, sosyolojik açıdan toplumu temsil eden ve belirli kesimlerin davranışlarını, geleneklerini, inançlarını ifade eden bir kavram olarak kullanılmaktadır. Kurumlar insanlık tarihiyle yaşıttır. İnsanların eylemleri kurumların oluşmasına zemin hazırlamıştır. Zaman içerisinde ilkel olarak başlayan kurum oluşumları günümüze gelindiğinde iş kollarına ait bütünleme, bütünleşmelerde en modern stratejik yüzünü göstermektedir. Artık kurumu şekillendiren bir kimlik giydirme, imaj oluşturma çabası içinde bulunmasına neden olan olgu halini almıştır. İletişim sürecinde kurumlar hedef kitleleri tarafından kendi istedikleri gibi algılamayı amaçlamaktadırlar. Sevgili öğrenciler, bu noktada kurumsal imaj ön plana çıkmaktadır. Son yıllarda sektörel düzeyde yaşanan keskin bir rekabetin sonucu olarak öne çıkan yaklaşımlardan birisi de kurum imajının gerçekleştirilmesidir. İmaj genel olarak etkileşim içerisinde bireylerin zihinlerinde birbirleriyle ilgili oluşan algılardır. Kısaca kuruluşun dışa yansıyan görüntüsü olarak tanımlanabilen kurum imajı, kurumdaki insan kaynağı açısından da önemlidir. Güçlü bir kurum imajından çalışanlar, özellikle yetenekli elemanlar etkilenmekte ve kurumda çalışmaktan memnuniyet duymaktadırlar. Çalışan memnuniyeti kurum başarısına katkıda bulunmakta, sonuçta güçlü müşteri ilişkileri ortaya çıkarmaktadır. Bir kurum açısından iç dinamiği maksimum seviyede tutma çabası öncelik kazanmaktadır.
İnsanların bir kurumu algılayış biçim ve ismini duyduğu zaman gözü önüne gelen olumlu olumsuz imaj o kurumun geleceği üzerinde etkilidir. Kurum imajı, insanların o kuruma ait bir ürün, hizmetin alınıp alınmamasına karar verirken kullandıkları bir değerlendirme biçimidir. Sizlerin konuyu daha iyi kavramanız için kurum imajının işlevlerini kısaca belirtmekte fayda var. Kurum imajının işlevsel sonuçlarını şu başlıklar altında toplamak mümkündür. Geniş ve tanımlanabilir hedeflere ulaşabilmesi için işletmeye yol gösterir. İşletmenin kendi ve müşterileri arasında çelişkili ve bazen çakışan ihtiyaçların dengelenmesini sağlar. Çok kültürlü takım çalışmasını ve eleman farklılığını değerlendirir. Bilgi ve yeteneklerin sürekli geliştirilmesine olanak tanır. İşletmenin marka ve ürün hizmetlerine değer katar. Değişimin desteklediği ve değişime ayak uydurulduğu bir ortam açığa çıkarır. Bu noktada kurumsal imajı etkileyen unsurları da belirtmemizde fayda var. Kurum imajını etkileyen unsurların başında çalışanlar, lider, müşteri memnuniyeti, satış sonrası hizmet, reklamlar, endüstriyel ilişkiler, ambalaj, borsanın etkisi, fiziksel görüntü, kurumun muhatap olduğu soruları yanıtlama yöntemi sayılabilir. Bir kurum birçok farklı imaja ve birçok markaya sahip olabilir. Kurumsal itibar ise çalışan, müşteri, yatırımcı, medya ve kamuoyu gibi bir bütünü oluşturan öğeler için kurumun baştan aşağı çekiciliğine işaret eder. Kurumsal itibar, insanların kurumla ilgili kafalarında bulunan birçok imajı birleştirir ve kurumun statüsüne ve prestijine taşır. Kurumsal itibar, rakipleriyle kıyaslandığında bir kurumun tüm hedef kitlesine yönelik genel görüntüsünü oluşturan geçmiş aksiyonların ve gelecek görüntüsünün algısal temsilidir. İtibar, kurumun içinde neler olduğunun aynasıdır. Eğer çalışanlar kendilerini kurumlarıyla özdeşleştirirlerse daha verimli çalışırlar. Ürünlerine daha çok özen gösterirler ve bu da kurumsal kültürü güçlendirir. Her fırsatta dış dünyada kurumun bir elçisi gibi davranırlar. Bu yüzden çalışanların desteğini almak güçlü bir itibarı devam ettirmek için çok önemlidir. Arkadaşlar, iyi bir kurum imajı ve itibarının işletmeye kattığı değeri üç alanda toplayabiliriz. Birincisi finansal açıdan kattığı değer, ikincisi pazar açısından kattığı değer ve son olarak insan kaynağı açısından kattığı değer. Kurum imajının kurumsal yapı açısından önemi ortadadır. Buna ek olarak kurum kimliği de kurumsallaşma açısından son derece önemlidir. Sevgili öğrenciler, bir ürünün tutunabilmesi için mükemmel özelliklere sahip olması ve satış sonrası verilen hizmet yeterli olmamakta, reklam gibi iletişim araçlarının desteğine başvurması gerekmektedir. Bütün bunların yanı sıra kurumun istediği başarıyı elde edebilmesi için güçlü bir kurum kimliğinin olması gerekir.
Sizlerin de anlayacağı üzere başarıyla oluşturulmuş bir kimlik ve piyasa giren bir firma ya da marka zamanla gelişmekte ve piyasadaki yerini sağlamlaştırarak emin adımlarla ilerlemektedir. Aynı zamanda pazardaki payını artırmakta ve rakip firmaların önüne geçmektedir. Diğer taraftan başarılı kurum kimliğine sahip olan firmalarda çalışan personel daha çok motive olmakta, üretilen mal ya da hizmet kalitesi artmakta, firmanın bankalar ve finans çevresindeki gücü artmakta, uygun kredi olanaklarından yararlanmakta ve yeni yatırımlara yönelebilmektedir. Firma hedeflediği tüketici kitle üzerinde olumlu ve saygın bir etki bırakmakta, tüketicinin kendisine güven duymasını sağlamaktadır. Kurum kimliği de bugünkü anlamına tarih içinde yaşadığı değişiklikler sonucunda kavuşmuştur. Kurum kimliğini özelliklerinin sebebiyle dört dönemde incelemek mümkündür. Bunlardan ilki geleneksel dönemdir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar süren bu dönem içerisinde kurum kimliği, kurum sahibinin kimliğiyle özdeşleşmiştir. Kurum kimliği ile ilgili her konuda kurumun sahibi belirleyici rol oynamaktadır. Kurum kimliğinin ikinci gelişim dönemi marka tekniği dönemi olarak tanımlanmaktadır. Bu dönemde kurumun markasıyla bir bütün oluşturması ve bu bütünlüğün güvenle ilişkilendirmesi esastır. Tasarım dönemi, bu dönemin geleneksel dönemden farkı kurumun logosunun kurum kimliği oluşumuna etkisi yanında ürün tasarımı ve pazarlamasının da ön plana çıkmasıdır. Son olarak stratejik kurum kimliği dönemi ise kurumsal kimliğin oluşumuna etki eden her bir öğenin kurum tarafından benimsenmesi gerektiği, sadece dışsal bir imaj arayışı ile konuya yaklaşılamayacağı gerçeğinin kabul edildiği bir dönem olarak karşımıza çıkmaktadır. Değerli arkadaşlar, kurumsallaşmaya katkı sağlayan diğer bir unsur ise kurum felsefesidir. Kurumun gelişmesi ve ortaya çıkması için kuruluş yönetiminin planları ve hedef düşünceleriyle işletme temellerini kapsar. Kuruluşun bugünü ve geleceği kurum felsefesinde özetlenmiştir. Kurum felsefesi, kurum çalışanlarının adeta bir ailenin fertleri oldukları duygusunu geliştirmesinin yanında olaylar karşısında temel tutumların oluşumunu kolaylaştırır. Sizlerin de anladığı üzere kurum felsefesinin kısa, kısa sürede düzenlenmesi ve hedef kitlenin algısına yerleşmesi güçtür. Ancak doğru aktarılmış ve hedef kitle tarafından tam anlamıyla benimsenmiş bir kurum felsefesini olumsuzlaştırmak da aynı oranda güç olacaktır. Kurum felsefesinin dört önemli işlevi bulunmaktadır. Bunlardan ilki oryantasyon işlevidir. Kurum felsefesinden doğan kurallarla kurumun davranışlarını yönlendirmeyi ifade etmektedir. İkincisi motivasyon fonksiyonudur. Motive olma ya da güdülenmiş bir eylemin stratejisini, etkinliğini ve önceliğini belirleyen iç ve dış uyarıcıların etkisiyle harekete geçmedir. Üçüncüsü açıklama fonksiyonudur.
Kurum felsefesinin güven unsurunun vazgeçilmez bir öğesidir. Kurum herhangi bir sorunla karşılaştığında ya da işleyişinde bir risk ortaya çıktığında kurum felsefesi riskin azaltılması ve sorunun çözümünde önemli roller üstlenmektedir. Son işlev seçim fonksiyonudur. Hedef kitleler nazarında kurumların belirleyiciliğini sağlamaları, yani hedef kitlelerin kurumlarla ilgili seçimlerindeki kriterlerde özellikle yazılı kurum felsefesinin belirleyici olmaktadır. Kurumsallaşmanın oluşumunda önemli olan faktörleri değerlendirmeye devam ediyoruz. Kurumsal dayanışma geliştirme ve buna katkı sağlayan bir unsurdur. Kısaca özetlersek kurum çalışanlarına ait oldukları kurumun kültürünü öğrenerek kurumla ilgili karar alma ve davranış geliştirme süreçlerinde uygulayacaklardır. Bunun yanı sıra kurumsal tasarım, ürün tasarımı, iletişim tasarımı, çevre tasarımı da kurumsal iletişime ve kurumsallaşmaya katkı sağlayan önemli unsurlardır. Kurumsal iletişim, kurumun sosyal paydaşlarına yönelik yürüttüğü tüm iletişim faaliyetlerinin ve bu iletişim faaliyetlerinin entegre ettiği tüm yan etkileri, etkinliklerin bütünüdür. Kurumsal iletişim sağlanmasında kurumun gerçekleştirdiği tüm iletişim çalışmalarının bir bütünü olan kurumsal iletişim, bu bağlamda kurumsal, reklam, halkla ilişkiler, sponsorluk, satış tutundurma gibi birçok iletişim unsurundan faydalanmaktadır. Sevgili öğrenciler, kurumsal iletişime ait öne çıkan iletişim araçlarından ilki reklamcılıktır. Reklamcılık, kurumsal iletişimin bileşenleri arasında yer alan yönetim iletişimi ve pazarlama iletişimi reklamdan farklı boyutlarda yararlanır. Kimi zaman reklam esas unsur olurken kimi zaman da destekleyici öğedir. Kurumsal iletişimi sağlayan bir diğer tanıtım yöntemi ise halkla ilişkilerdir. Kurumlar halkla ilişkiler faaliyetleriyle günümüz koşullarına ayak uydururken bir yandan da sosyal paydaşlarına ilişkilerini en üst düzeyde tutmaya çalışmaktadırlar. Bu bağlamda kurumsal iletişimde halkla ilişkiler faaliyetlerine ihtiyaç duyulmaktadır. Çevreyi ve kurumu etkileyen, değiştiren ve etkileşim içerisine sokan halkla ilişkilerdir. Kurumsallaşma ve kurumsal iletişime ait önemli iletişim araçlarından son değineceğimiz ise sponsorluk faaliyetidir. Kısaca sponsorluk karşılıklı olarak kabul edilmiş ticari faydaları sağlamak amacıyla bir bireyi, organizasyonu, olayı ya da faaliyete dönük ticari bir kuruluş ya da hükümet tarafından aynı ya da nakdi desteğinin sağlanmasıdır. Bu tür destekler iki taraf arasında kabul edilmiş bir ilişkiyi kapsar ve kurumsallaşmaya katkı sağlar. Sevgili öğrenciler, bu ders kapsamında sizlerle kurumsal iletişimi tüm yönleriyle tartışmaya çalıştık. Öne çıkan özelliklerini, önemini vurguladık. Bir sonraki dersimizde yeniden buluşmak üzere sizlere iyi çalışmalar diliyorum.